Şimdi arkadaşlar az önce kayıt durdu. Durduğu için de daha doğrusu telefonda depolama alanı dolduğundan dolayı kaydı sonlandırdı. İlk kısım umarım kaydolmuştur. Kaydolmuşsa bu kısımla birlikte birleştirip atacağım. Olmamışsa da yapacak bir şey yok. Şöyle son bir adam kalmıştı fakat kayıt durduğu için çıkış yaptım, geri girdim derken ve öldük. Yani neyse bir şey demiyorum. Şarjım bitti. Kulaklığın da şarjı bitti ve telefonun şeyi bitti. Depolama alanı. Hepsi üst üste geldi. Aslında oyunun giriş kısmına gayet güzel başladık. İner inmez de 2 tane kill aldık. Ondan sonra da oyundan gir çık gir çık yapa yapa son adama da konsantre olamadan öldük. Neyse telefonu şarja koyduk. Depolama alanında biraz yer açtık. Ve tekrardan alandayız. Şöyle itibar avlusuna atlamayı istiyorum. En azından orada biraz fightlaşırız diye. Ondan sonra da bakalım ne olacak. Bu arada umarım iyisinizdir. Keyfiniz haliniz yerindedir. Yani bilmiyorum. Şey diyormuşum, benimki aslında yerinde değil falan, dertleşelim. Yok yok arkadaşlar, çok şükür. Keyifler yerinde. Sizin de umarım öyledir. En azından bu videoyla biraz keyfiniz yerine gelir umarım. Fakat işte video birkaç defa kesintiye uğradığından dolayı yeniden yeniden başlatmak durumunda kaldım. Neyse şimdi bir bakalım. Bölgede kimse var mı? Yokmuş. O zaman yukarıdan kasanın anahtarını bulalım. Şöyle burayı da açalım. AKM 3X güzel, sıkıntı yok. Şöyle araç sesi var. Araç var, gelsin. Gel kardeşim. Tamam. Onu aldık.
Şöyle biraz da lootlanalım. Bu arada yukarıda son adamı öldük. Eğer o videoyu paylaşamazsam son adamı öldük yani. Konsantre olamadım daha doğrusu. Çünkü oyundan atıldım. Tekrardan oyuna girdim. Ondan sonra kayıt durdu. Depolama alanından dolayı. Tekrardan işte girdim. Ondan sonra birkaç şey sildim. Yer açtım. Geldim tekrardan kaydı başlattım. Yani Allah'tan ölmemişim. Ölmediğime sevindim orada. Ama sonrasında kendim öldüm tabii. Şöyle ilkinde çıkmadı. Hazır gelmişken bir de sandığımızı da açalım burada. Bu şekilde 4 tane tablo var. İlk tabloda çıkmadı bu sefer. Sandığımıza da açalım. Şöyle biraz da para aldık olduk. M416'yı tabii ki de alırım. Şöyle 7.62'ler fazla şu an bende. 2x'i de atıyorum. Ayak sesi var. Muhtemelen adam dışarıda şu an. İçeri gelirse fightlaşırız. Diğer türlü yani şimdi ben dışarı çıksam da adam Allah bilir nereye kadar gitmiştir. O yüzden hiç gerek yok. Ben şunları bir açayım. 2, 3 bu üçüncüsü. Bunda da vermedi. O zaman yani şansımız yokmuş. Dördüncüsüne kadar kaldık. Bu sefer vermek zorundasın kardeşim. Yani oyunda olsan bir noktada vereceksin. Yani bunda çıkman lazım. Yani biraz da uğraştırmış oldun. Yani ilk üçünde çıkmayıp dördüncüsünde çıkma olasılığı da düşük olsa gerek. İlkinde çıkmama olasılığı 3 bölü 4. İkincisinde de sonradan çıkmama olasılığı 2 bölü 3. Sonra 1 bölü 2. Bunların çarpımı işte olasılığı verecek. Dördüncüsünde çıkma olasılığı. İlk üçünde çıkmayıp dördüncüsünde çıkma olasılığını verir. Güzel. Şöyle M416'nın eklentilerini bulmuş olduk. Kişisel soluk cihazı da var. Şu sağlık çantasından birini bırakacağım. Tamam.
Şöyle alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Şimdi de aşağı ineceğim. Aşağıda bir tane de keskin verirse gayet de güzel olur. Şu an bölgede ben hariç bir oyuncu daha var. Buradan alacağımızı alıp ondan sonra yukarıya adamı bulmaya çıkabiliriz. Şöyle buraya dokunalım. Dokunduktan sonra şu tablo biraz netleşiyor. Netleştikten sonra da bir şeyler atıyor. İşte seviye 3'tür. Biraz da para attı. Geri sarma bıçağı attı. Yani genel olarak zaten hepsi bizde var. Deve çanını da aldık. Şöyle ikişer lira da böyle alıyoruz. Yukarıdaki adama çıkalım bir. Bir adam daha geldi. O dışarıda şu an. Diğeri yakınımda. Kulaklığımın da tam da şarjı bitecek saati buymuş. Şöyle. Tamam, sen gittin kardeşim. Geçmiş olsun. Bir kişi daha var. Onu da aldıktan sonra bir kulaklığı kontrol edeceğim. Aşağıda. Direkt üstüne atlayacağım. Tamam. Burayı temizledik. Şöyle bir bakalım. Tamam, bir kulaklığı kontrol edip geliyorum arkadaşlar. Canlar, kulaklığı kontrol ettim. Yani şu an biraz daha sesi iyi geliyor. Fakat onun da şarjı çok az. Ama bence biraz da bu oyunu götürür bir 10-15 dakika daha. Az önce bölgedeki oyuncu 2 yazıyordu. Sonra tekrardan 1'e indi. O yüzden ben şöyle bir etrafa bakınacağım. Çok uzaklaşmayan biri varsa indirmeye çalışacağım. Şöyle bir bakalım. Hatta şöyle yapıp deveyle de bakabiliriz. Burada buggy ile geleni almıştık o zaman. Tamam. Tamam.
Yani çok uzaklaşmamış. Tabii başka bir kişi de olmuş olabilir bu. Yani anlık bölgedeki oyuncu sayısı 2 yazdı. Sonra tekrar 1'e düştü. Ondan ötürü bir şeye bakınayım dedim. Etrafı kolaçan edeyim. Şurada bir yerde, şu yönde.
Marked a location.
Aynen. O taraftan konuşamadım, pardon. <laughs> Cidden konuşamıyorum şu an. O taraftan drop atılmış. Drop'un dumanını gördüm. Yani drop'u almış dahi olsalar en azından o bölge tarafında şey olur. Adam vardır şimdi. Biraz adamlarla fightlaşırsak daha da güzel olur oyun diye düşünüyorum. Tamam, drop'u gördüm. Şöyle bir bakacağım. Etrafında adam var mı yok mu? Hatta iki tane drop var burada arkadaşlar. Drop'a gelen var mı ya da drop için pusan var mı? Yok gibi duruyor. Aa, canavarla gelmişler buraya aslında. Muhtemelen alınmıştır. Öncesinde de gelmiş olabilir drop. Yani bu alınmış. Faması zaten kimse almıyor. Bu da alınmış. Hatta yeleğini falan değiştirmişler burada. P90 var. P90 alacağım. Şöyle bize yeter diye düşünüyorum. Sıkan var. Yemedi. Daha doğrusu bu aracın patlama durumu var. Göster kardeşim. Ayağını görüyorum aslında. Aracını patlattıracağım bana. 7. Göster. Göster. Bir daha. Bir daha. Tamam.
Onu da aldık. Şimdi bölgede 22 kalan 22 kişi var. 7 kill'deyiz. Sıkıntı yok. Şöyle bir senden alabileceğimiz bir şey var mı? Susturucum var. Şu kardeşten bir şey alabilir miyiz? Altın asası varmış. Daha doğrusu altın asayı bırakmışlar. Biz bir onu cüzdana atalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi canlar, şu aşağıdaki aracı alacağım. Ha, sıkan var. Şöyle bir direkt ezmeye çalışacağım. Bot gibi duruyorlar. Ezdim. Yani kardeşim bot musun değil misin belli değil. Değilsen de bot gibi oynuyorsun. Gerçi bu hassasiyet ayarlarından sonra biz de bottan çok farksız oynamıyoruz ama ne yapalım. Şu an yayında olduğumuz için biz de böyle konuşuyoruz. Sadece şöyle bir sıkıntım var. Keskinim yok. Ben normalde keskinle oynamayı çok seviyorum. Bu el keskinim yok. Aslında markette gitsem marketten alabilirim bir tane. Ama şimdi markete de market şeyde kalmış. Alan dışında kalmış şu an. Bir dakika süremiz var ama. Yok ya. Şeyle de oynarız diye düşünüyorum. M416 ile de M4 ile oynarız. Şimdi böyle biraz adam avına çıkacağız. Belki bizi gören sıkar eder. Çünkü şu anki kill sayısı beni tatmin etmiyor. Şöyle biraz dolanalım. Anda market var. Şimdi market dedik, marketi bulduk. Alalım mı almayalım mı? Almayalım ya. Bu elde böyle olsun. Bu sefer de almayacağım.
Ya da alacağım ya. Bu kararsızlık var ya beni bitirecek bugün. 8x'imiz var mı? Yok. Aa, adam sıkıyor. Aynen. Biz bir alalım bunu. Alırsak iyi iş görür diye düşünüyorum. Şöyle 8x'i de aldık. Şunları da bırakalım. Drop atılmış. Hatta fişek atılmış. Fişeğe doğru giden adam var. Gördüm adamı. Şöyle bir bakalım. Yedim mi bilmiyorum ama adam oradaydı. Mesafemiz ne kadar?
Marked a location.
O 500 metreymiş. Hani söylesem 500 metreden çıplak gözle nasıl gördüm? Vallahi bir şekilde gördüm arkadaşlar. Canlar şu an adadayız. Alan verince duruma göre bir yere gideriz, olur mu? M24'ümüzü de çektik zaten. Her ne kadar susturucumuz olmasa da. Şimdi fişek atılmış ya buraya. Orayı basabiliriz aslında. Ya da şu az önce gördüğüm adama doğru tekrardan bakabiliriz. Hatta biraz da o tarafa gideyim. En sonda şu 210 yönünde fişek atılan kişiyle sona doğru kalırsak çok da güzel olur. Şöyle buradan bir daha bakacağım. Kardeşim. Yok, gözükmüyor. Aslında çok ortalıkta takılıyorum şu an. Ona rağmen sıkan eden yok. Aha da araç gördüm. Şuradaydı.
Marked a location.
Yok. Şimdi orada adam var. Şimdi 30 saniye sonra alanı verdiğinde eğer o tarafa doğru verirse oraya gideceğim. Vermezse eğer bulunduğum yere doğru verirse de bekleyip oradan gelen adamları keskin nişancımla indirmeye çalışacağım. Hatta o kalan 30 saniye beklerken de şuradan gelen sese doğru gidip fightlaşabilirim. Fakat arkamda adam olduğundan dolayı biraz da tedirgin yaklaşacağım. Bakalım adam var mı? Yani buradaki adamın oraya gitme ihtimali yok. Bir şekilde beni karşılayacak. Şöyle bir gösterse kendini aslında. Şimdi aynen deve gördüm. Deve de gitti oraya.
Marked a location.
Alan şimdilik Ruins tarafını veriyor. Adamı görüyorum şu an. Geç kaldım. Biri daha gitti oraya. Bu arada oraya gitmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Buradan görürsem indireceğim ama. Şöyle bizim kadrajımıza giren olursa. Şuradan sıkan. Şimdi devesi burada. Adam gözükmüyor ama. Şimdi ben orada 3 kişi gördüm. Dördüncüsü benim. 5 etti. 2 kişi orada değil. 2 kişi nerede? Acaba bu tarafta mı yine? Bu taraftan gelmedim hiç. Aa, 3 kişi kaldık. Aha da gördüm. Şöyle bir sıkalım iyiceden.
Mesafeye bakalım bir. Şurada bir yerde aynen. Şuradaki taşın orada.
Marked a location.
Yemedi. Suya atlardı mı? Atladı. Bu arada bence çok büyük hata yaptı. Karşıya geçmeden eğer ulaşırsam kendisine çok fena olur. Aa, diğer adam da arkamızda. Ben ikisinin arasındayım şu an. Adam muhtemelen çıktı bu arada arkadaşlar. Geç kaldım biraz. Arkamdaki adam sıkıyor bana. Bu taraftaki adam çıkmış. Tamam. Şimdi diğer adam da bu taraftaydı. Şöyle bir canımızı basalım. Kalan son adam Ruins tarafındaydı. Aynen. Yok, Ruins tarafında değildi. Şöyle adamın mini şarjörü atalım. Ya. Alanı öleceğiz arkadaşlar. Çok oyalandık. Şöyle bir dakika kadar zamanımız var. Ben burada biraz cam basacağım. Adamı görüyorum. Bu çok kötü oldu. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım <laughs> Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Arkadaşlar orada alan dışıydım. Alan dışı olduğum için de çok fazla canım gitti. Tamam, adamı gördüm. Adam bu arada devenin üstündeyken sıkıyor. Tamam. Arkadaşlar bence güzel oyundu.
Yani 10 kill alabildik. Sağlık olsun.
Victory belongs to us.
Yani saat 3 ve şarjım %10. Dediğim gibi videoyu da birkaç defa durdurmak zorunda kaldım. Kesildi de aynı zamanda. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Hayatınız her daim mutluluk dolu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.